O bir fake gösterse yeter ya. Başka hiçbir şey yapmasın.
Yok gerek yok. Pas falan atmayız. Olur biter.
Yalnız adamlar fena değil ha.
Benim elim falan ısınması lazım abi ya. Ben çünkü bugün hiç oynamadım NBA.
Ya ben de az atıyorum hani garanti olsun diye çok şey yapamıyorum, kullanamadım ya. Zaten iki taneden biri giriyor da
İki şutör değil mi?
çok bırakmıyorlar ama.
Geç abi benim şutöre sen, tamam mı? Gel buraya. Gel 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 gel. Zıplama zıplama abi. Bak hiç zıplamana gerek yok. Zaten uzun boylusun. Bak üçgeni bırak, tamam mı? Ya ben kime atayım? Ya Mesut abi ya. <laughs> Rookie zannediyor ya. Of. Sen git köşende bekle. Biz Oğuz abiyle oynayacağız. Topu ver.
Topu bari o getirsin ya. O niye konuşmuyor onu anlamadım ben.
Geç abi şutöre. Geldim abi. Şimdi abi. Çok iyisin abi. Bak abi oyunu ben kuracağım. Benim playmaking'im var, az değil yani. Oyunu ben kuracağım. Siz köşelerde bekleyin. Adamlar büyük ihtimal ben içeri girince şey yapacak. Yani çıkacaklar, size atacağım. Tabii Mesut abi şey yaparsa. Ya o. Oğuz abi inadına mı atıyorsun? Şey Mesut abiye.
Yok ya, sana attım gelir diye.
Atmasana. Boş ver, atma.
Dur bakalım senin şey ne? Yuvarlak. O getirsin oyunu ya.
Ya, ya Mesut abi. Oo.
O düştü galiba ya.
Aa abi ne yaptın? Bıraksan atardı.
At, neyse ya. Şeye alışkanlık yapmış da. Atamaya atamaya.
Aynen şutördesin sen abi.
Güzel.
Hadi be.
Yakın savunursan alırız biz onları abi.
Aynen. Ters köşeye gidiyorum. İşte bunu yapacağız ya. Başka hiçbir şey değil. Köşelerden yer değiştireceğiz.
Aynen. Abi onu çok iyi tutman lazım. Bak zıplamana gerek yok. Hiç gerek yok abi.
Zıplamayacağım da adam benden hızlı ya.
Zıplama. Ya.
Perdeye takıldım ya. Bunu tutacağız da. Perdeyi takıyor. Benim adam PG'lere karşı şey ağır kalıyor.
Bunu nasıl tutacağız ki şimdi abi ya?
Bakacağız.
Çok güzel. Abi atma. Şey boş. Mesut abi boş.
Ah onu attım da sana geldi.
Abi. Ya süre yapamadım ki ya. Orospunun çocuğu benim ağzımı açtırıyor.
Ananı sikeyim. Adam nereye gidiyor ya?
Ya nasıl?
Hadi be abi belki. Aha.
Aa, gir lan.
Of nesin sen be. Hadi abi bir tane savunma bitireceğim.
Hadi bakalım. Şu ipneyi tutmam lazım çantalıyı. Tam bırak bana.
Abi hadi. Hadi abi sana güveniyorum ben abi. Geç şutöre abi, geç şutöre, geç şutöre, geç şutöre geç.
Koş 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 koş. Ah.
Yes.
Hadi bakayım ya.
Yes. Hadi abi alıyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Sağ ol.
Garanti atalım garanti.
Ben vururum abi. Rahat ol.
Tamam.
İnşallah tabii.
Sen topu şey yap.
Bir
Ben kendim boşa çıkartayım. Vurdu.
Ba!
İş Mesut'taymış ya. Mesut oyuna <laughs> çıktı. Vallahi maçı aldı.
Dur ben şunun fotoğrafını çekeceğim.
Ya iki maçı biz harbiye kaybettik ya.
Evet evet şanssızlık.
Acele ediyoruz acele. Şanssızlık bir de şey yapıyoruz. Hani bir an önce sayı atalım diye acele ediyoruz biraz. Yapmam lazım aslında ya. La yapı biraz arttırmam lazım çünkü çok yavaş bir de blok yiyor. Vallahi şu sağdaki hariç öbürküleri
Sağdaki LeBron'muş. Öyle diyorlar.
o LeBron öbürkü de iyiymiş ya. Ortadaki de iyiymiş. İki LeBron karşı karşıya.
Sen buna geçeceksin abi de. Ne yapıyor bu?
O top bizde.
Vur direkt abi. Oy. Bir daha abi.
Ah be basamadım. Ya benim de kabloyu taktım arkadaş.
Lan topu çaldı. Sen şeye geçeceksin abi. Soldakine geçeceksin.
Tamam. Kabloyu taktım basket atamadım ya.
Vur abi. Girdi. Güzel. Bak sağdaki senin abi. Sağdaki adam senin.
En sağdaki mi? Şu çantalıyı aldıydım ben de.
Aynen. Yok yok, o Eray'ın. Daha iyi olur öyle. Hızlı ya o bir de. Çok güzel. Kaldır.
Ters.
Mükemmel. Niye girmedi ya? Orospu çocuğu. Şey Oğuz abi. Çok iyisin abi sen.
Neyse ilk kaçırdıklarımızın günahını çıkarttık ya.
Sağdaki abi. Sağdakini hiç bırakma.
Onu atmadı lan. Terste boşum.
Lan alamadım. Ya bu niye böyle yapıyor ya? Allah Allah.
Adam olunca herhalde şey yapıyor.
Poster vuramıyordum. 3 eldir bok gibi oynuyorum. Bak ya.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım ya? Bir ona veriyorum topu, bir buna veriyor oyun ya.
Allah Allah. Oyun bozulmuş mu ya?
Amına koyayım adam götünden ayrılmıyor.
Staminam yok.
Gel hemen. Hadi be. Hareket atmak zorunda kaldık. Neyse hiç yoktan iyidir.
Yat lan.
Ah be vursaydın keşke.
Ya keşke şey yapsaydım.
Neyse. Sen şey yapma ya, illa üçlük atacağız diye bir şey yok.
Neyse vurdum.
Biraz açalım farkı, sonlara doğru bakarız.
Ya, üçlük gene daha avantajlı. Boşken atın işte.
Ha boşken tamam da en azından öndeyiz zaten ya. Garanti sayıları oynayalım. Şu İpnetor zaten tutuyor.
Şu barı kapatıyorsun ya.
Bir şeye yanarım ben de.
Gel abi buna. Oğlum barı aç aç. Orospu çocuğu. Bekle senin ananı siktim şimdi.
Ah be amına koyayım.
Amına koyduğumun çocuğu.
Hep beraber devrildiniz. Adam kalkamadı amına koyayım yerden.
<laughs> Sakat kaldı.
Lan adamı karıştırdım. Onu atacak zaten. O da intikam alacak ya.
Ya dans ediyordum ya. Ver, ver, çabuk ver, çabuk gitmeden çabuk ver, çabuk ver.
Sen aslında
Bir tane daha vuracağım. Bitti ya. Eray.
terse gittim.
Çok iyi. Gör gör. Ya bak saniye bitecek sonra hiç şansımız olmayacak. Aa atmadım. Fake verdim. Neyse tamam. Amına koydum çocuğu.
Aa amına koyayım topa bak.
Tuttun tuttun. Ay oy geldiler.
Yalnız şu herif beni tut bırakmıyor ya.
Ya Eray sakın bak adamlar geldi neredeyse aramızda bir sayı var. Saniyemiz yok. Ver de bitireyim bari. Al işte. Gördün mü? Bak böyle artistik yaptınız yaptınız yaptınız.
Amına koyayım.
Adam götümden ayrılmıyor ya. Bir iç dış yapayım.
Abi sen de <laughs> bitir bitir.
Oh be.
Şansa bak.
<laughs> Şans. Ya bir kere de bizden yana olsun be. İlk iki maçları düşünsene. Mesut niye çıktı ben onu anlamadım ya. Kızdı da mı çıktı o?
Ya trip at ya. Ya Eray bak biraz önce Mesut abi de yapıyor. Şu mikrofonu kapatıp oynama gıcık oluyorum ya. Vallahi bak. Ya aç, açık dursun mikrofonu. Ya yok şeyden değil.
Sen bence barı da aç.
Aynen barı da aç. Daha iyi olur bak.
Hangi şu stiliyle oynuyorsun? Sen bence şey yap. 98'li bir jump shot yap bence. Kendin değil de bir başkasının yaptığını bir dene istersen. Hani atışı, senin atış biraz sanki şey gibi gidiyor. Daha senin eline oturmamış gibi. Hmm, anladım. Yalnız şaka maka da benim rap ilerlemiyor ya. Burada aslında iyi de rap veriyordu ya.
Ya abi 2x olmadığı zaman vermiyor, az veriyor.
Yok bir de rebound falan almıyorum ya ondan da oluyor galiba. Blok blok da yok. Oo bunlar yeni başlamış.
İyilerdir ya, kötü değillerdir. No 99 99 geçmiş olsun.
Aman koyayım zaten burada var ya şu en iyi build bu üçünün açtı işte. Biri lockdown olacak, biri finisher, biri de şey şutör.
Aynen. Gerçekten adamlar 10 numara yapmış.
Aynen. Zaten burada hani kazanmanın en garanti
Sen buna geç abi.
O sende. Ya da savunamaz mısın sen? Rebound da oraya gidiyor. Vurdun abi. Çok iyisin. Bence bak Eray geçsin ona şey yapın. Oğuz abi sen de ona geç çünkü yerinde duruyor soldaki. Aynen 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 aynen.
Hı, topa bak ya.
Rebound buna gidiyor. Fast break'e gitmeyin ha.
Yok ben sekerse ribanta geleceğim zaten.
Yapma ya. Ya yanlış ya.
Oğlum ne hareket ediyorsun amına kodumu ya.
Ay.
Hadi be. Bir an boşta kaldı. Kötü bıraktım ya. Bir tık aşağıda bıraksam erken.
Ya oğlum.
Eray sen topu almaya git de. Amına hareket etti bak.
Oy pasa bak. <laughs> Oha.
Nether Trader'a bak lan nasıl işe yaradı.
Pasa bak. Nasıl bir pas o? Üçünü de uyuttu. Ha başladı.
Aynen. Ya Nether Trader gerçekten aslında şeyde işe yarıyor ya. Onu ben şey yapacağım zaten de.
Ya bunlara karşı uzun pas gitmez.
Silver'da. Yok yok lockdown var ya o kesin araya girer zaten. Baksana abi. Amına kodumun gol uzun ya. Spamladı ibne.
Çocuğundaki şeye bak ya. <laughs> Sağ boş, sağ boş, sağ boş. Koş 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 abi koş. Ha.
Tamam, o zaten yer değiştirdi ya. Girme girme orta sahada oynasın o ya. Orta sahadan da atmaz herhalde ya.
Bunları zor alırız biz ya.
Ya benim alır almaz şutu çekmem lazım da onda da iyi değilim. Anca böyle yapacağız. Ya iyi savunursak şey yapar da lockdown'u da bırakasım gelmiyor. Onun da üçlüğü vardır gene. O yüzden köşede bekliyor.
Double mı oynasak? Of of. Yapma. Eray boş abi.
Artı öyle bir alışmışım ki uzun uzun atamam diye. Araya giriyorlar ya.
Yandık ya. Double yapalım değil mi?
Ki gitmeyin abi üstüne ya. Bırak atsın amına koyayım, atarsa da yapacak bir şey yok. Gerçi ikilik yiyelim, üçlük yemeyelim. Bir de orası da var işin de.
Çok bekliyorsun ya. Vur abi, vur abi. Uf, çok iyisin sen be. Bırakayım mı ben bu büyüyü?
Uyuttuk adamı ya. Boş ver, bırak bırak. Yok yok, şey yaparız ya, ikilik yiyelim olmadı. Ha bizde.
Güzel. Bak üçlük atmamız lazım ya.
İkilik yiyelim en azından.
Riske atsak mı ya?
Ya
Üçlük biraz riske giriyor çünkü.
yakın yakın. Ya boşsan ikiyi çak. Değilsen
Yapma da abi.
hı, ben dolanacağım. Önemli değil. Sönmedi de ipne amına koyayım ya.
Hadi be Eray. Tutarsın sen ya. Bir tanesini tutsan kazanırız.
Girme girme, o zaten uzaktan atmayacak.
%100 kazandık.
Bir sağa bir sola koşacak o. İkilik yiyelim, üçlük yemeyelim. Boş ver.
Ben böyle oynayacağım. Aynen aynen böyle oynayacağım.
Heh, oradan da girmezse ananın amı ya.
Ya bir tane de girme be.
Çok kötü attı ya. Yakın geldi.
19.
Önemli değil. Bir üçlük atarsak veya ikilik. Amına koydum, götümden ayrılmaz lockdown.
Eray.
Terse koş terse.
Oh tamam, bizde bizde bizde.
Eray ben sana doğru gelsem diğer terse koşsan. Çapraz yapalım. Çünkü bu şimdi götümden ayrılmaz amına koyayım.
Hadi lan Eray. Hadi lan, güveniyorum lan sana.
Onlar şimdi ben üçlük atacağım diye şey önemli değil. Avantaj bizde yani üçlük yemezsek iyi olur tabii.
Değil mi? Üçlük savunalım.
En azından iki sayıya biteriz.
Girmez girmez. Bırak atsın abi, sen çıkma, sen çıkma sakın.
Ah girmedi o da.
Aldın mı?
Al onu. Oh.
Savunun savunun, ben bunu tutarım, ben bunu tutarım. Orospu çocuğu.
Sorun değil ya. İkilik atarsak maç gene bizde ya. Avantaj bizde.
Take over'ım yanıyor. Dur dur, şey seal yemeyelim de. Tamam ben vururum, postlar vururum.
Dur perde yapayım sana. Çok iyi be.
Mükemmel oynadık var ya. Çok güzel döndük.
Gerçekten.
Güzel maçtı. Bu maç çok güzeldi.